Arkadaşlar merhabalar. Size bugün UFO'larla ilgili çok ilginç bir rapordan bahsedeceğim. Bu rapor önemli çünkü bu rapor bilinmesine rağmen bugüne kadar gündeme taşınmadı. Oysa UFO'larla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin UFO projesiyle ilgili çok ilginç bilgiler veriyor. Peki neden saklandı bu rapor? Neden yeni ortaya çıkarıldı? Ve bu raporda UFO'lar nasıl tarif ediliyor ki gerçekten de UFO'ların sırrı çözülmüş gibi gözüküyor. Değerli dostlar, rapora geçmeden önce ki burada görüyorsunuz ekranda zaten detaylarını anlatacağım size. Ama rapora geçmeden önce sürekli size altını çizdiğim bir cümle var. Demiştim ki bu UFO meselesinde Amerika Birleşik Devletleri bir şeyler karıştırıyor ve bu UFO'lar Amerika Birleşik Devletleri'nin mikro silahlarıdır. Bunu size defalarca söyledim ama bazı gizem kasıcılar vesaire filan işte dünya dışı varlıklar olduğunu, dünyayı istila edeceğini vesaire filan. Gerçi bunları Amerika Birleşik Devletleri propaganda yaptı, beyinlere soktu. Çünkü o projeyle ilgili ileriki dönemde yapacakları var. Bu proje üzerinde dünya ile, insanlık ile oynayacağı oyunlar var. O yüzden de sürekli bu UFO meselesini gündeme taşıyor Amerika Birleşik Devletleri. 1950'li yıllardan itibaren bakın bu UFO meselesini kaşıya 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 en sonunda devletlerin meclislerine kadar getirdiler. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Meksika Kongresi'nde efendim iki tane UFO kalıntısı gösterildi. Dediler ki işte bakın bunlar 1000 yıllık efendim işte 1000 yaşında ve burada sergiliyoruz ve dolayısıyla dünya dışı varlıkların olduğunu kanıtlıyorlar. İşte DNA testleri yapmışlar efendim, bilim insanları çalışmış vesaire vesaire. Bakın burada artık toplumları inandırmak için devletlerin en güvenilir kurumlarını devreye sokuyorlar. Niye? Bu bir proje. O proje asla akamete uğramamalı ve öyle bir şey yapmaları gerekiyor ki dünya dışı varlıklar olduğuna insanları inandırıp o gizli projelerini rahatlıkla yürütebilmek için bunları yapıyorlar. İşte bu foyaları ortaya çıktı bu raporla birlikte. Şimdi hatırlarsanız yine geçtiğimiz günlerde Pentagon yani ABD Savunma Bakanlığı çok ilginç bir UFO haritası yayınladı. Bu UFO haritasında UFO'ların en fazla, dünya üzerinde en fazla görüldüğü yerler harita olarak verildi. Bu da bir projeydi. O zaman da söyledim. Ve bu haritanın içerisinde maalesef ve maalesef bizim Güneydoğumuz da var. Güneydoğu bölgesi var. Hatırlayın geçtiğimiz Temmuz ayında efendim ne oldu? Gaziantep'te UFO görüldü. Resmi olarak hava sahamız kapatıldı ve dolayısıyla tanımlanamayan cisim ifadesi kullanıldı. Pentagon'da aynı şeyi söylüyor. Peki Amerika bunlarla ne yapmak istiyor? Nereye varmak istiyor? Rapordan da anlatacağım.
Öncelikle bakın bu UFO'ların sırrını çözen rapor UAP Araştırmaları Bilimsel Koalisyonu tarafından UFO'lar üzerinde yaptığı ve 1945-1975 yıllarını arasını kapsayan bilimsel araştırma. Bu alanda, bu tarih aralığında çok ilginç, efendim çok ilginç veriler var. Bakın rapor oldukça uzun gidiyor. Bilimsel bir rapor tamamen. Bunu ben söylemiyorum. Siz de internetten bulup indirebilirsiniz, okuyabilirsiniz Google çevirisiyle. Bakın çok uzun, uzun bir rapor. Şimdi bu raporda özellikle UFO'ların görüldüğü yere dikkat çekiyor. Biz de aynı şekilde UFO'lar en fazla nerede görülüyormuş? O Pentagon'un hazırlamış olduğu rapora göre UFO'lar nerelerde bulunuyormuş? Bunlara dikkat çekmiştik ve demiştik ki değerli dostlar, bu UFO'ların en çok görüldüğü yerler nükleer tesisler ya da nükleer tesislerin olabileceği yerler. Şimdi bakın bu raporda diyor ki, bu raporda, bilimsel raporda diyor ki ABD Nükleer Savaş Kompleksi isimli bu araştırma ABD'nin nükleer tesisleriyle UFO'lar arasında bir bağ olduğunu ortaya koyuyor. Peki nasıl? Şöyle diyor ki bu rapor diyor ki Amerika Birleşik Devletleri özellikle, bakın özellikle nükleer tesislerinin civarı ve nükleer denemeler aynı zamanda bakın nerelerde görünüyormuş? En çok görüldüğü yerler ABD füze geliştirme alanları, test alanları, balistik füze denemeleri ve nükleer silahların olduğu bölüm ya da olası nükleer silah yapılacağı yerler. Buralarda UFO'lar çok gözüküyormuş. İşte ben demiyorum. Bakın bu rapor diyor. Rapor oldukça uzun bir rapor ve bu raporu da değerli dostlar siz bulup internetten okuyabilirsiniz. Burada tekrar başlığında şöyle koyayım. Siz bunu bulup okuyabilirsiniz. Bu ne anlama geliyor değerli dostlar? Şimdi UFO'ların en çok nükleer silahların olduğu bölgede bulunması ve efendim işte Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş uçaklarını takip ediyorlar, bizi takip ediyorlar vesaire filan diyerek neyi gizliyor? Öncelikle bunlar bir silah ve bu silahlar aynı zamanda da nükleer silahlar ateşlendiğinde onları tespit edecek kabiliyete sahipler. Raporda da bundan bahsediliyor. Yani dünyada olası bir nükleer silah kullanan devletin tespit edilmesi, nükleer silaha sahip olmak için çalışan devletlerin ortaya çıkarılması ve nükleer tesislerdeki hareketlilik esasında bu UFO'lar tarafından izlendiğini ortaya koyuyor. Şimdi o yüzden dikkat ederseniz bizi takip edenler bilir. Başından beri bu UFO meselesine inanmadım.
Bunların dünya dışı varlıklar olduğuna asla inanmadım ve dolayısıyla bunların bir Amerikan silahı olduğunu sizlere söyledim. Bu raporda doğruluyor. Mikro silahlar bunlar. Amerika neden gizliyor? Bu soru akla geliyor. Pentagon neden yıllardan beri bu UFO'ları tanımlanamayan cisimler olarak ifade ediyor? Amerikan Kongresi'ne taşıyor, Meksika Kongresi'ne taşıyor, propagandasını yapıyor, haritasını çıkarıyor. Neden yapıyor? Çünkü bakın, bir, kendi yapmış olduğu bu çok özel silahı gizlemek için bunları yapıyor. İki, dünya dışı varlıklar diyerek tüm insanlığı, tüm ulus devletleri ortak bir düşmana karşı tırnak içerisinde birleştirme ve küresel alanda işbirliğini geliştirme, Amerikan hegemonyasını bütün dünyaya yaymak için bunu yapıyor. Yani esasında amacı farklı olan bir silahın amacı farklı bir noktaya taşıyarak esasında kendi üstünlüğünü devam ettirmek istiyor. Bir silah olarak kullanıyor. Şimdi bunu mesela değerli dostlar Güneydoğumuzda bulunması, yani Pentagon'un hazırlamış olduğu o UFO haritasında Fukushima biliyorsunuz, Nagasaki ve Hiroşima bu civarlarda da çok olduğunu söylediler ki buralarda da nükleer silahlar var, silahlar kullanıldı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Yine Orta Doğu'da çok fazla görülüyormuş bu UFO'lar. Orta Doğu'da kimi kontrol ediyorlar? Nükleer silahlarının olduğu iddia edilen İran'ı. İran nükleer silahlar yapıyor mu? Gerçekten üretiyor mu? Üretmiyor mu? Ve Orta Doğu'da yeni bir devlet nükleer silah çalışması yapıyor mu? Şimdi anlaşılıyor ki işte o harita, Pentagon'un haritası boşuna değil. Yani hem Türkiye'yi gözetliyor, hem Orta Doğu'yu gözetliyor, hem de diğer devletlerin, nükleer silahlara sahip olan devletlerin, yani Çin'in, efendim işte Rusya'nın bu silahlarla ilgili çalışmaları kontrol etme, denetleme, gözetleme ve ateşlenip ateşlenmediği buradaki hareketliliği ne yapıyormuş? Bu UFO'lar eliyle takip ediyormuş. Yine hatırlarsanız Ukrayna-Rusya savaşında Rusya bir ara tanımlanamayan cisim düşürdük diye dünyaya haber geçtiler. Şimdi baktığınızda bu UFO'lar neden sadece Amerikan savaş pilotları tarafından görülüyor? Neden sadece Amerika Birleşik Devletleri bu UFO'ları gündeme getiriyor? Buradan bile bir sonuç çıkarmak mümkün. Çünkü proje Amerika'nın, Amerika bundan bir fırıldak çeviriyor. Bu fırıldakta da olayı gizlemek için dünya dışı varlıklara sarıyor. İşte bunu anlatırken, bu konuyu anlatırken bu dünya dışı varlıklar diyerek işte efendim UFO saldırısı, UFO istilası vesaire filan diyerek esasında Amerika'nın işini kolaylaştıran arkadaşlar var. Bunu yapmamak lazım. Bu bir silah, mikro silah ve Amerika Birleşik Devletleri bunu önceden fark etmiş. 1950'li yıllardan itibaren üzerinde çalışıyor.
Ve hangi noktaya geldiğini de bilmiyoruz. Belki de gerçekten de sınırları aşabilecek bir teknoloji elde ettiler. Bilemiyoruz. O yüzden de bunların üzerine sürekli gidiyor. Bunları gündemde tutuyor ve de bu nükleer silahların yapılabileceği yerde bunları dolaştırıp bilgi ediniyor, istihbarat alıyor. Yani mikro cihazlarla istihbarat aynı zamanda da bir silah. Bugün bunu size anlatmak istedim değerli dostlar. Başka konularda görüşmek üzere, başka sohbetlerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.